Bahçelerde kereviz, yaylen bağ veririz. Bahçelerde kereviz, yaylen bağ veririz. Misafir işiz biz, sağ solu belirsiz. Yalan mıyım Yaşar?
ABB TV'ye ve canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Ankara'da sanatın kalbinin attığı adreslerden olan Başkent Tiyatroları'ndayız. Sezon boyunca birbirinden keyifli oyunları sizlerle buluşturan Başkent Tiyatroları pandemi sürecinde de boş durmuyor ve provalarına tam gaz devam ediyor. Tiyatro oyuncularımız Gençlik Parkı içerisinde bulunan tiyatro salonunda Misafir, Tütünün Zararları, Bir Evlenme Teklifi ve Ocak oyunlarının provalarını pandemi kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyor. Başkent Tiyatroları'nın çalışmaları hakkında detaylı bilgiyi Genel Sanat Yönetmeni Sayın Aylin Dinç Hanım'dan alacağız. Buyurun Aylin Hanım.
Merhaba, ben mi alayım? Şöyle, Başkent Tiyatroları olarak yenilenen yüzümüzle tam sezonu açacakken maalesef ki tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi süreciyle karşı karşıya kaldık. Bizim de bilmediğimiz bir süreç. Provalarımızı alırken büyük bir heyecanla seyircilerin karşısına çıkmayı beklerken böyle bir şeyle karşılaşmak tabii ki bizi şaşırttı. Belli bir süre evde kaldıktan sonra dezenfektanlarımıza, maskemize ve sosyal mesafeyi koruyarak, dikkat ederek provalarımızı almaya tekrar başladık. Sürece göre şekillendirelim dedik ve projelerimizi ona göre planlıyoruz. Biz çok heyecanlıyız. Çehov'un kısa oyunları, Bir Evlenme Teklifi, Ayı, Tütünün Zararları çalışıyoruz. Bilge Su Erenus'tan şu anda provası alınan Misafir oyununu çalışıyoruz. Okuma tiyatrosu yapmak için. Aynı zamanda Turgut Özakman Ocak ve daha birçok projemiz var. Aynı zamanda Kent Orkestrası ve Mehteran'ın da dahil olduğu konserler planlıyoruz. Bu sürece uygun olarak seyircilerle bir an önce bir araya gelebilmek adına Ankara'nın parklarını, bahçelerini kullanarak, tır sahnemizi kullanarak seyirciyle buluşmak istiyoruz. Çünkü alkışlarınızı çok özledik. Çok ihtiyacımız var artık buna. Biz hepimiz çok heyecanlıyız. Dekor, ışık, kostüm tasarımcıları, dramaturglarımız, sahne amirlerimiz, oyuncularımız, herkes çok büyük bir özveriyle çalışıyor. Müzisyenlerimiz keza. Bu süreci elimizden Gelenin en iyi şekliyle atlatmaya çalışıyoruz. En verimli şekilde atlatmaya çalışıyoruz. Zorlu bir süreç. Ama dediğim gibi özverili bir çalışmayla çok güzel bir sezonu açacağız. Biz buna inanıyoruz. Sizlerle buluşmayı bekliyoruz. En kısa zamanda alkışlarınızı duymak istiyoruz. Çünkü gülmeyi, güldürmeyi, sahne üstünde düşündürmeyi çok özledik. Buna çok ihtiyacımız var. Umarım güzel olacak. Aynı zamanda 10 bölümü bitirdik yaklaşık. Dramaturglarımızın yine ABB TV'de yaptığı, Web TV'de yaptığı yazarlık atölyesi var. Çalışmaya devam ediyoruz. Her şey çok güzel olacak. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgi için. Hadi şimdi biraz da o zaman Misafir filminin Misafir Tiyatrosu'nun provalarını izleyelim.
Yalan mıyım Yaşar? Türkiye'de doğru söyler, Alaman'da şaşar. Elçiklerim elinde kabarcık çıkar. Betonarme evleri, yavru yumru dilleri. Betonarme evleri, yavru yumru dilleri. Üstten üstten bakar da uzaklıdır halleri. Yalan mıyım Yaşar? Türkiye'de doğru söyler, Alaman'da şaşar. Yalan mıyım Yaşar? Türkiye'de doğru söyler, Alaman'da şaşar.
Evet, kaşıklar. Devam.
Bahçelerde sarmaşık, hele dası sataşık. Bahçelerde sarmaşık, hele dası sataşık. İnsanlar bilmiyor sevginin kardeşi. Yalan mıyım Yaşar? Türkiye'de doğru söyler, Alaman'da şaşar. Yalan mıyım Yaşar? Türkiye'de doğru söyler, Alaman'da şaşar.
Bu oyun devam ederken darbukaya biraz devam edebiliriz. O bağlama oyununu biraz daha uzatalım. Biraz daha uzatalım.
Verelim mi onu? Yapalım mı orayı?
Aynen. Sen de Efe, biraz daha uzatalım.
Yalan mıyım Yaşar peki?
Aynen. Devam.
Bahçelerde sarmaşık, hele dası sataşık. Bahçelerde sarmaşık, hele dası sataşık. İnsanlar bilmiyor sevginin kardeşi. Yalan mıyım Yaşar? Türkiye'de Doğru söyle, anamın da Yaşar. Yalan mıyım Türkiye'de doğru söyle, anamın da Yaşar.
Yaşar? Kız! Kız! Elfida! Neredesin? Viskimi getirmeyeceğim mi daha?
Şıngır mıngır, şıngır mıngır. Suyla mı istersin yoksa sek mi?
Güzel.
Ulan diyorum ki suyla mı istersin yoksa sek mi diyorum lan?
Ha, ha! Difriz dersen buzu çıkar. Başlatma sekinden şimdi. Şey, bak hele, bak kız!
He?
Kız! Bir de turşu mezesi getir ha.
Ey gidi sümüklü Musa! Aykırı söze para kesme cezası iki kalktı aramızda. Gene de sözüm yabana yiğitbaşı.
He şöyle.
Er Musa'dan yabanını da bulamazsın mumu arasan da.
Şıngır mıngır, şıngır mıngır. Uy bileziklerim, bileziklerim. Uy. Afiyet şeker olsun efendi. Şöyle oradan olarak da pastırma gömünen bir şey katan mı yapayım yer misin?
Şimdi şöyle kestik. Almanya işçi göçünü burada anlattığımız için özellikle hani bu bazı Türkçe'de yer almayan kelimeleri söylerken bazı aksaklıklar yaşaması çok normal. Çünkü neden? Hani bir kültür karmaşasından bahsediyoruz ya, hani bir ekmek parası için buradan 60'larda, 70'lerde, 80'lerde çok büyük bir göç dalgası oluyor. O göç dalgasıyla beraber birinci, ikinci, üçüncü kuşak farklı bir kültürün içinde yer edinmeye çalışıyorlar ve genel olarak şey vardır, yani ne oralı olduk ne ülkemize dönebildik diye. Dolayısıyla bizim böyle bazı kullandığımız yine Musa karakterinde de Almanca kelimeler, farklı dildeki kelimeler, hani ordör gibi hani böyle dilimize de geçmiş ama aslında tam da o sarsaklığı biraz vermemiz lazım.
Floray.
Çünkü hani burada kültürün önemi, bize ait olanlarla yabancı olana çarptığımızda hissettiğimiz duyguları anlattığımız için onun üzerine biraz basalım.
Tamam.
Tekrar oradan alalım.
Şıngır mıngır, şıngır mıngır. Afiyet şeker olsun efendim. Oradan olarak da pastırma gömü katan mı yer misin?
Güzel.
Ha, ha!
Lan ayı kuş gömü diyorum lan, kuş gömü hani kuş gömü.
Kız! Korkusuz görgüsüz konuşma. Viskinin yanında bastırmalı kuş gömüsü gider mi?
Burada da yine kestik. Burada da yine işçi göçüyle yurt dışına gitmiş, Almanya'da çalışan bir işçinin o makinelerin içinde çalışa çalışa kulağını kaybetmesinin ilk aslında göründüğü yerlerden biri. Dolayısıyla o duyamamanın hem burada bir yansılaması yapılıyor geleneksel Türk tiyatrosu formuyla, hem de burada aynı zamanda Musa'nın taklidi de yapıldığı için bir yandan da şaka kısmı var. Yani o duyamamayı daha hani ilk göstergelerde net gösterirsek iyi olur. Oyun.
Şıngır mıngır şıngır mıngır. Afiyet şeker olsun efendi. Orada olarak da pastırma gömü katan mı yer misin?
Ha?
Pastırma gömü diyorum lan, kuş gömü lan, kuş gömü.
Ha ha! Kız car car konuşma.
Kendisini Yazarlık Atölyesi'nden de tanıdığımız yöneten.
Viskinin yanında bastırmalı kuş gömüsü gider mi? Baklava tatlısı nerede? Nasıl dedim ama?
Uş, şıngır mıngır şıngır mıngır, bileziklerim bileziklerim. Uy. <laughs> Öncesi bilmezdik. Ne bolluk imiş lan bizim bu ülke Musa.
Kendisini Yazarlık Atölyesi programından da tanıdığımız ve şu an sahnelenen misafir oyununun yönetmeni sevgili Erdal Ozan Metin'i provalar ve oyun hakkında bizleri bilgilendirmesi için davet ediyorum.
Merhabalar tekrardan, hoş geldiniz. Biz hep sizin yanınıza geliyorduk. Bugün de siz bizim sonunda evimize gelebildiniz yavaş yavaş. Tekrardan hoş geldiniz. Sizler de ekran başındakiler, her biriniz hoş geldiniz evimize. Misafir oyunu, evet, provalarını da izlediğimiz gibi genel sanat yönetmenimiz Aylin Dinç'in de bahsetmiş olduğu gibi misafir oyunumuz bizim genel geleneksel Türk tiyatromuz açısından çok önemli bir oyun. Bilgesu Erenus hocamızın yazdığı oyun. Kendisi de sağ olsun bu tiyatroda özellikle büyük Türk yazarlarının, hani dünyaya mal olmuş tiyatro yazarlarının eserlerini hem edebi olarak, edebi değer açısından hem de dramatik değer açısından önce Ankara halkıyla daha sonra bütün Türkiye halkıyla buluşturmak için çabalıyoruz. Biz dramaturji bürosu olarak, hani yazarlık atölyelerinde de zaten uzun uzun konuşuyoruz. Dramaturji bürosu olarak genel sanat yönetmenimizin koordinatörlüğünde kültür mirası olabilecek oyunlar yaratmaya çabalıyoruz. Pandemi süreci bizi tabii ki biraz aksattı. Tiyatro canlılığıyla hani müsemma bir sanat. Seyircilerimizden uzak kaldık. Buradaki boş koltuklara çok uzun zamandır bakıyoruz. Bu bizi üzüyor. Umarım ki en yakın zamanda kavuşacağız. Fakat biz bu boş koltuklara bakarken tabii ki boş durmadık. Projeler ürettik. Bu projeleri geliştirmek için yeni nasıl adımlar atabiliriz? Repertuarımızı daha nasıl genişletebiliriz diye çok uzun süre düşündük ve şu anda 4 oyunumuzun provası sürüyor. İkisi okuma tiyatrosu formatında olacak. Bilgesu Erenus hocamızın yazdığı misafir oyununu ben yönetiyorum şu an provasında bulunduğumuz. Aynı zamanda Anton Çehov'un bir dünya tiyatro üstadı Anton Çehov'un Tütünün Zararları isimli oyununu ve aynı zamanda da yine yerli yazarlarımızdan Turgut Özakman'ın, benim de hocamdır rahmetli, onun Ocak oyununu yine okuma tiyatrosu olarak seyirciyle buluşturacağız. Aynı zamanda tiyatromuzun sanatçılarından Gamze Hanım'ın, Gamze Karababa'nın yönettiği Bir Evlenme Teklifi, yine Anton Çehov'un oyunu sizlerle çok yakın zamanda en uygun ortamda ve şekilde buluşacak.
Bunlar felaket arabayla giderlerse mümkün olsa.
Yabana. Helaya helaya.
Rahat et canım. O eskidendi. Ceza kesilmiyor nasıl olsa. <laughs>
Ya.
Merak, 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 merak. Çalış.
Kız Elfida! Nerede kaldın kız? Su yakmıyor bu, mark yakıyor mark. Hadi gel artık.
Geldim lan, geldim lan. Geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Şıngır bıngır, şıngır bıngır. Musa'cığım bak yavaş sür tatlım. Toz kalkıtma.
Kız Elfida, vallahi biz hiçbir vakit adam olamayız.
Ya.
Şu yolların haline baksana. Anam ya.
Ya Musa'cığım sinirlenme tatlım. Canım benim sinirlenme. Besmele falan çek bir kendine gel. Öf, nerede Almanya? Nerede güzelim Almanya?
Ulan.
Allah kahretmesin seni! Musa eline baksana lan!
Ulan eşşoğlu eşek! Önüne baksana, eşeğine sahip çıksana. Ne bakıyor? Sana diyor bok böceği, sana diyor. Ulan, ulan millet aya gider, güneşe gider. Biz hala eşeğin kuyruğundayız ya.
Musa'cığım bir dakika tatlım.
Ya.
Hadi hadi! Devam edebilirsin şeker.
A, E, A, E, A, E, A. Allah otobanda olacaktım. Şimdi gaza bir basacaktım, bunlar bir sollayacaktım.
Ulan bu Musa geçenlerde kalaycı Yusuf'u da sıkıştırmış.
Ne var?
Dört tekerine tükürdüğüm it oğlu it. Sözüm yabana canım.
Yiğit başına katlı ceza kesmezsen ne hoş olurdu ama.
Hem de it oğlu it ya. Ne töreye saygısı kalmıştır ne de gelene.
Kestik. Yine burada hani önemli olan özellikle dildeki tercihlerde yazarın şunu anlıyoruz. Hani sıra yarenler üzerine en başta da yapılan açıklamada hani bizim kültürümüzde çok önemli bir yeri olan Sıra yarenleri çok aslında gizli bir yeri burası. Dolayısıyla dildeki tercihler hep böyle çok yakın bir arkadaşla, aileden biriyle konuşur gibi şeklinde tercih edildiği için burada da özellikle bu dil tercihleri üzerinde o samimiyetle yaklaşmak lazım. Hani bu gerçekten sıra yarenlik bir ev ve hep beraber dostça konuşuyorlar. Devam. Şeyden alalım. Kasis kısmından tekrar alalım. O sürecin daha, o kasisleri daha belki sayılarını biraz kısaltabiliriz.
Yine Başkent Tiyatroları'nda provası yapılan Bir Evlenme Teklifi isimli oyunun yönetmeni Sayın Gamze Hanım'dan oyun hakkında ve provaları hakkında bilgi alacağız.
Merhabalar, ben Gamze Karababa. Aslında oyuncuyum burada. Fakat şu an Yılmaz Gruda'nın çevirdiği usta bir yazarımız Anton Çehov'un Bir Evlenme Teklifi adlı oyunumuzun provalarına devam ediyoruz. Biz de herkes gibi bu pandemiden tabii ki çok etkilendik. Çünkü insanla birlikte olduğumuz bir meslek olduğu için ve pandemiyi öğrenmeye çalıştığımız bir süreyi atlattıktan sonra nasıl ulaşabiliriz'i bir araya gelip çözümler ürettik ve genel sanat yönetmenimizin de söylediği gibi çok heyecanlıyız. Bir Evlenme Teklifi aslında bir seyirlik oyun, bir karakter komedisi, mülkiyet ilişkilerini eleştiren, işte evlilik tercihlerini eleştiren bir karakter komedisi. 1888 yılında ve 1889 yılında yazılmış, Rusya'da yazılmış ama bütün toplumda yaşanan olayları anlatıyor aslında. Herkes kendinden bir şey bulabilir bu oyunda. Büyük bir heyecanla seyircilerle buluşmayı bekliyoruz. Çünkü bizim kalbimizi attıran o heyecan, o seyirci. Bundan sonra genel sanat yönetmenimizin de söylediği gibi daha başka projelerimiz de var. Hızlı ve güzel geliyoruz. Çünkü bir ara durduk hastalıktan dolayı ama hızlı ve güzel geliyoruz. Bütün ekiple birlikte.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Pulalay mulalay alaydı da başına sıçaydı. Musa dur lan. Lan dursana lan. Lan Musa arabanı geçtik diyorum lan, dursana lan, sen manyak mısın? Dursana diyorum lan. Allah belanı versin.
Ya hayır beysiz, yaren Osman, yaren Ali. Vallahi ben girme. Vallahi ben girme.
Nasıl? Ersin nasıl
Binbaşı, gene ne ara toplanacağız böyle?
Gene toplanırız, toplanırız.
Vallahi bak, bizim çocukların oyunculuğu televizyonda neydi hep iyiydi.
Helal olsun vallahi, helal olsun.
Ya bir de şey yapsana, şu marketteki hallerini de bir yapsana.
Oo, bak bak bak.
Acayip güzel oluyor zaman ya.
Misafir!
Bak hele bak. Şimdi anlaşıldı davetimize neden icabet etmediğiniz. Bizim zamanımızda askere gidip dönmemiş adam çavuşluk edemezdi sıra evinde. Demek iyice gevşedi sizin de töreniz. Meraklanma yiğitbaşı. Sıra evini basmanın cezası neyse vereceğiz. İyi de niye böyle tenha meclisiniz? Bizim zamanımızda misafire ayağa kalkılırdı. Gelen sübyan çocuk olsa da öyle gene. Geldiğimizi belki de duymamışlardır çavuş. Hele bir de kekelemeden haberle. Şşş, sana dedim ulan, belki biz gibi sağırdır bir kulakları. Yüksek sesle bir daha söyle bakalım.
Misafir! Dert Allah'ın belası, dert!
Bela okuma lan! Zaten kafam fena halde bozuluyor sana. Bela okuma!
Gel buyur bakalım Musa.
Geç otur bakalım Hör Musa.
Ha şöyle. Oturalım ya. Bir kazık neyim olmasın da. <laughs> Alıştık ne de olsa.
Sigarasını çıkarır.
Bizim davetimiz yaşıydı. Kabul buyurmadınız. Vah yazık. Kuruya kalmışsınız burada.
Sigara ikram eder yarenlere.
40 çeşit yemek yaptıydı elveda yengeniz.
Yarenler almaz sigarasını.
Renkli televizyon, videomuz da vardı. Siz gelmez denince yemekleri başımız gözümüz sadakasına köpeklere doğradık.
Yaren Bahri alacakken vazgeçer. Ötekilere uymak zorunda.
Ciğeriniz ecnebi sigarasına alışmamıştır tabii. <laughs> Öksürtür sonra. Belki de domuz eti var sandınız içinde.
Kestik. Giriş çok iyi. Hani Musa yıllar sonra o bütün hikayesiyle o göçmenlikten sonra tekrar aslında evine geliyor. Buradan da başka kiminin kimsesinin kalmadığını daha sonra öğreneceğiz. Şimdi burada özellikle bu metnin içinde ve bu hikayede şarkılar çok önemli. Dolayısıyla bir finaldeki bizim söylediğimiz, çalıştığımız şarkıya bir geçiş yapalım. O final şarkısını bir alalım. Daha sonra buraya tekrar döneriz ilerleyen zamanlarda. Evet, final şarkısı.
Yalan. Yalan mıyım Yaşar?
Haha, Yalan mıyım Yaşar?
Bahçelerde kereviz de başlıyorlar değil mi? Ama burada şey farklı. Alaman'da
Baştaki şarkıyla aynıydı zaten. Baştaki şarkıyı alalım. Baştaki şarkıyı alalım. Direkt o girişten başlayalım. Evet.
Devam.
Yayınımızı kapatırken bizlere bu yayının sizlere ulaşması için eşlik eden sevgili ekip arkadaşım Onur Kaba'ya çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyoruz. İyi günler.
Gelemeyiz, yarın veririz. Biz hiçbiriz biz, Samsun'un değiliz biz. Yalan mıyım Yaşar? Türkiye'de doğru söyler, Türkiye'de şaşar. Yalan mıyım Yaşar? Türkiye'de doğru söyler, arabamda şaşar.